Merhaba arkadaşlar. Bugün evrensel çekim yasalarının enerji kısmıyla devam edeceğiz. Evet, bugünkü konumuz evrensel çekimin enerji denklemleri. Bu dersimizde neler göreceğiz arkadaşlar? Evrensel çekimde yani gezegenler arasında kinetik enerji, potansiyel enerji, kurtulma enerjisi ve bağlanma enerjisini göreceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, hemen başlıyorum. Kinetik enerji. <coughs> Şimdi arkadaşlar kinetik enerji bizim bildiğimiz bir enerji türü aslında. Yani biz klasik fizikten, mekanikten biliyoruz kinetik enerjiyi. Zaten ilk enerji konusuyla başlamıştık sizinle dersimizi işlemeye. Neydi kinetik enerji? bir bölü iki m v kareydi. Ben o zaman bu gezegen üzerindeki yörünge ve gezegen arasındaki bu enerji bağlamından neye gitmeye çalışacağım? Bildiğim kinetik enerji denklemine gitmeye çalışacağım. Hadi başlayalım o zaman. Bakalım nasıl gidebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum ben şekle. Bir tane gezegen var. Büyük bir gezegen. Gezegenin etrafında dolaşan bir uydu var arkadaşlar. M kütleli bir uydu. Şimdi bu uydunun gezegene uyguladığı ne var arkadaşlar? Bir çekim kuvveti var. Bu uydunun gezegene uyguladığı çekim kuvveti. Peki biz ne demiştik arkadaşlar? Merkezcil kuvvette merkeze doğru etki eden net kuvvet merkezcil kuvvettir demiştik. O zaman burada merkezcil kuvvet neye eşit oluyor arkadaşlar? Çekim kuvvetine eşit oluyor. Bu denklemi yazdıktan sonra şimdi yerine koyalım sevgili arkadaşlar. Merkezcil kuvvet formülümüz neydi? M kütleli uydu üzerinden yazıyorum. V hızıyla dolandığını düşünüyorum. M çarpı V kare bölü aralarındaki mesafe ne? R. Eşittir çekim kuvveti. Geçen dersimizde bulduk arkadaşlar çekim kuvvetini. Newton'un bulmuş olduğu çekim kuvveti neydi? G çarpı evrensel çekim sabiti çarpı M çarpı M bölü R kare. <coughs> Coulomb kuvvetine benzetmiştik. Hemen devam ediyoruz. Bu R kareleri, R'leri bir sadeleştirelim. R kareler R'ler gitti. Şu küçük m'ler var ya arkadaşlar, onları götürmeyeceğim. Niye götürmeyeceğim? Çünkü bana lazım olan kinetik enerji. Bakın şuradan M V kare diye bir şey buldum ben. M V kare. Benim klasik fizikte bildiğim kinetik enerji formülü neydi? bir bölü iki M V kare. Yani ona benzer bir şey buldum. O yüzden o orada bir dursun. Şu diğer kısmı da yazıyorum. G çarpı M çarpı M bölü R. Şimdi bu M V karenin yanında bir de bir bölü iki olsaydı arkadaşlar tam bizim aradığımız şeydi. Kinetik enerji denklemi. O zaman o bir bölü ikiyi de biz koyalım. Eşitliğin sol tarafını da sağ tarafını da aynı sayıyla çarptığımızda eşitliğin değeri ve denklem durumu değişmez. O yüzden bu tarafı da bir bölü iki ile çarptım. Bu tarafı da bir bölü iki ile çarptım. Ve arkadaşlar bir bölü iki ile çarptıktan sonra artık bulduğum bu bir bölü iki m v kare nedir? Kinetik enerjidir. Öyleyse E kinetik eşittir. Bakın şu ifadenin tamamı kinetik enerji oldu sevgili arkadaşlar. Hemen düzenleyelim. G çarpı büyük M küçük m bölü iki R. İşte bulduk arkadaşlar. Kinetik enerji denklemini buldum. Klasik fizikte yani normal doğrusal hareketteki kinetik enerjiden neye geldim arkadaşlar? Gezegenler arasındaki çekim kuvvetinden dolayı oluşan kinetik enerjiye geldim. G çarpı M çarpı M bölü iki R. Bakın hep ne diyoruz arkadaşlar? Siz soruları çözerken bunları mutlaka hafızanıza almış olacaksınız. Çözdükçe bu sizin hafızanıza yerleşmiş olacak. Ama ilk etapta sizin bileceğiniz nedir sevgili arkadaşlar? Şurası. Yani o çembersel hareketteki merkezcil kuvvet. Onu neye eşitliyorum? Çekim kuvvetine eşitliyorum. Ondan sonra zaten kinetik enerji denklemimiz geliyor. Şimdi gelelim potansiyel enerjiye. Potansiyel enerji neydi arkadaşlar? Herhangi bir cismi belli bir miktar yerden yükseğe kaldırmak için yer çekimine karşı yapılması gereken işti arkadaşlar. Burada da nasıl düşüneyim? Ben bu M kütleli cismi, M kütleli uyduyu gezegenin yüzeyinden R kadar uzağa kaldıracaksam arkadaşlar, acaba ne kadar potansiyel enerjiye ihtiyacım olur? Hemen yazalım. R kadar uzağa kaldıracağız. Yazıyorum yerine arkadaşlar. Kütleyi aynen alalım. M. G'yi bulduk geçen dersimizde arkadaşlar. Çekim ivmesi neydi? Büyük G çarpı gezegenin kütlesi bölü neydi arkadaşlar? R kareydi. Bakın R kare Ve neye bağlı? Sadece gezegenin kütlesine bağlı. H yerine de ne yazacağım arkadaşlar? Ne kadar yükseğe kaldıracakmışım? Gezegenin yüzeyinden R kadar yükseğe kaldıracağım. Şimdi o zaman gerekli sadeleştirmeleri yapabilirim. Bu R'ler gitsin. Ne olacak arkadaşlar? Potansiyel enerji denklemimiz. Şöyle G olarak düzenleyeyim. Büyük M, küçük M bölü R. Yalnız arkadaşlar burada dikkat edeceğim bir nokta var. Potansiyel enerji konusunda dikkat edeceğim önemli bir nokta var. <coughs> Şimdi az önce gördük şeklimizde çekim ivmesi nereye doğru? Bu gezegenin merkezine doğru. Ben bunu nereye doğru kaldırmaya çalışıyorum arkadaşlar? Yukarıya doğru. Yani yine yer çekimine karşı diyorduk ya hani arkadaşlar normal potansiyel enerjide. Burada da aynı şekilde arkadaşlar yerin merkezine uygulanan kuvvete karşı bir iş yapıldığı için mutlaka potansiyel enerji denklemimizin başına eksi koyuyoruz arkadaşlar. Burası püf noktası. Burayı kaçırmayacaksınız. Şu M G H'tan yerine koyduktan sonra bakın çekim ivmesi bunu içeriye doğru çekmeye çalışıyor. Ben de yukarıya doğru kaldırmaya çalışıyorum. Denklemimizin başına bir tane de bu yüzden eksi koyuyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Herhangi bir cisim, uydu dünyadan uzaklaştıkça dünya yüzeyine göre potansiyel enerjisi artar demek arkadaşlar. Eksi diyorum ama artar diyorum. Neden? Çünkü bu R arttıkça normalde bunun değeri ne yapacaktı? Küçülecekti. Ama başında eksi olduğu için ne yapacak? Artacak. Formülsel olarak böyle yorumlayabilirsiniz. Ee, sözel olarak da mantık olarak da şöyle düşünebilirsiniz. Bakın dünyadan uzaklaştıkça arkadaşlar, dünyadan uzaklaştıkça bakın çekim içeriye doğru, ben bunu dünyadan uzaklaştırmak için yani ne kadar uzağa götürmek istiyorsam o kadar çok enerji vermeliyim o çekim kuvvetini yenebilmek için. Mantığımız da bu sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Şöyle önemli bir grafiğimiz var. Çekim kuvveti ve yol. Çekim kuvveti ve mesafe arasındaki grafiğimiz. Arkadaşlar F çekimle D arasında bir grafik çizmiştik biz. Geçen dersimizde hatırlayacaksınız. Ne diyorduk? Bu grafiğin baş kısmı şurası. Bakın şöyle e, gezegenin iç kısmını hatırlayın. Gezegenin iç kısmında çekim ivmesi ne yapıyordu arkadaşlar? Doğru orantılı bir şekilde artıyordu. Burada da gezegenin yüzeyinden itibaren bakın kuvvetle yol arasındaki ilişkiyi çizdik.
Eğer gezegenin tam yüzeyinde R birde F bir kadarlık bir kuvvet uyguluyorsam bu mesafe arttıkça ne oluyor arkadaşlar? Uyguladığım çekim kuvveti azalıyor. Şöyle bir azalma eğrisi çizdik. Bu eğrinin şu altındaki kısım arkadaşlar bize potansiyel enerji değişimini verir. Burayı taradım. Neden burayı taradım? Çünkü gezegenin yüzeyinden itibaren uzaklaştırma işlemi yapıyorum. Burada hesapladığım enerjiye potansiyel enerji diyorum. O yüzden şu taradığım R bir ve R iki altında kalan taradığım bu alan bize potansiyel enerji değişimini verir. Daha önceki yıllarda çıkmış bir sorudur bu arkadaşlar. Aynen bu şekilde grafik sorusu, altındaki taralı alan neyi verir? Evet, geliyoruz şimdi. Potansiyel enerjinin denklemini bulduk. Kinetik enerjinin denklemini bulduk. Bu ikisini bir ilişkilendirelim arkadaşlar. Yani hem potansiyel enerjisi hem kinetik enerjisi olan bir cismin ben potansiyel ve kinetik enerjisini acaba birbiri cinsinden yazabilir miyim? Hemen şuraya alalım. Az önce potansiyel enerjiyi ne bulduk? Başındaki eksiği unutmayacağız diyorduk. Eksi G çarpı M çarpı M bölü R bulduk. Kinetik enerjiyi ne bulmuştuk arkadaşlar? G çarpı M çarpı M bölü iki R bulmuştuk. Bu ikisini birbirine benzeteceğiz şimdi. Hemen benzetelim. Hemen benzetelim. Bakın nasıl oluyor arkadaşlar. Kinetik enerji değer olarak neye eşit? Potansiyel enerjinin artılısı ve bölü ikilisi, öyle değil mi? O zaman ben şöyle mutlak değer içinde E kinetik eşittir E potansiyel bölü iki yazabilirim. Bu da kinetik enerji ile potansiyel enerji arasındaki ilişki. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Klasik fizikte karşımıza çıkmayan e, yeni iki tane enerji e, ile karşılaşıyoruz burada. Kurtulma enerjisi ve bağlanma enerjisi ile tanışacağız arkadaşlar. Şimdi gezegenimiz var. Büyük bir gezegen. Gezegenin üstünde M kütleli bir cisim, uydu olabilir. Şimdi arkadaşlar kurtulma enerjisi dediğimiz şey ne? Gezegenin üzerinde bulunan bu cismi arkadaşlar, bu uyduyu gezegenin etkisinden kurtarmak için, yani bunun çekim alanından kurtarmak için vermem gereken enerji. Bakın güzel anlayalım. Bir tane cisim var, uydu var, gezegenin yüzeyinde duruyor arkadaşlar. Bakın gezegenin yüzeyinde bulunan bir cismi, şöyle altını çizeyim.
Hareket eden demiyoruz, belli bir yörüngede dolanan demiyoruz. Gezegenin üzerinde bulunan bir cismi gezegenin çekim alanından kurtarmak için vermem gereken enerjiye kurtulma enerjisi diyorum. Ve kurtulma enerjisi neye eşitmiş arkadaşlar? Toplam enerjiyi sıfırlayan enerji. Bakın formüle buradan gideceğiz zaten. Kurtulma enerjisi toplam enerjiyi sıfırlayan enerjidir arkadaşlar. Nasıl sıfırlayacak hemen bakacağız. O zaman ben önce neyi bulayım? Kurtulma enerjisini bulmak istiyorsam toplam enerjiyi bir bulayım. Sonra onun nasıl sıfırlanacağına bakalım arkadaşlar. Hemen şuraya alıyorum öyleyse. E toplam eşittir. Normalde toplam enerji nedir arkadaşlar? Potansiyel enerji artı kinetik enerji. Şimdi burada bakalım, potansiyel enerji artı kinetik enerji dedik ama neyin altını çizdim arkadaşlar? Yuvarlak içine aldım. Bulunan, bakın hareket eden değil. Öyleyse bunun kinetik enerjisi yok. Sıfır. Sadece potansiyel enerjisi var. Öyleyse toplam enerji için hemen potansiyel enerji denklemimi yazayım arkadaşlar. Eksi G çarpı M çarpı M bölü R. Potansiyel enerjide eksiği lütfen unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın bu toplam enerji. Toplam enerji buysa sevgili arkadaşlar, bunu sıfırlayan enerjinin adı kurtulma enerjisiymiş. Bakın bunu sıfırlaması ne demek arkadaşlar? Bu eksi işaretinin artıya dönmesi demek. Yani ben bunu artılı bir şekilde yazdığım zaman G çarpı M çarpı M bölü R yazdığımda bu toplam enerjinin adı neye dönüşmüş olacak? Kurtulma enerjisine dönüşmüş olacak sevgili arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum. Bu sonda bulduğumuzu ezberlemek zorunda değilsiniz. İşlemleri yaptıkça ezberinizde kalır. Ama arkadaşlar bakın mantık. Kurtulma enerjisi toplam enerjiyi sıfırlayan enerjidir. Toplam enerjide de kinetik enerji yok. Neden? Çünkü kurtulma enerjisinin tanımı ne? Gezegenin yüzeyinde bulunan cismi gezegenin çekim alanından kurtarmaya çalışıyorum. Şimdi burada arkadaşlar kurtulma, e, kurtulma enerjisini bulduk. Kurtulma enerjisini bulunca bir de gelin kurtulma hızını hesaplayalım sizinle. Sorularda gelebilir. Kurtulma enerjimiz varsa kurtulma hızı dediğimiz bir hız da ortaya çıkacak arkadaşlar. Buna bağlı olarak hemen yine bildiğimiz kinetik enerji formülünü yazalım. bir bölü iki m v kare neye eşit olacak? Bu değere eşit olacak arkadaşlar. Şöyle aldım. Kimler gitsin? Şu küçük m'ler gitsin. Öyleyse v kare eşittir iki g m bölü r ise kurtulma hızı da ne geliyor arkadaşlar? Karekök içinde iki g m bölü r. Bu da kurtulma hızı. Eğer bize bunu sorarsa. Bakın ben neye dikkat edeceğim?
Hani nasıl bulduğumuz buradan. Peki sonuçtan söyleyeceğim bir şey var. Kurtulma hızı neye bağlı değil arkadaşlar? Bu uydunun cismin kütlesine bağlı değil. Bakın formülde küçük m yok. Demek ki ona bağlı değil. Bunu da görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Geliyoruz bağlanma enerjisine. Bakın kurtulma enerjisiyle bağlanma enerjisi çok benzer birbirine. Arada küçük bir fark var arkadaşlar. Küçük fark ne? Kurtulma enerjisinde, bakın tekrar gösteriyorum. Kurtulma enerjisinde cisim gezegenin üzerinde duruyor. Ama bağlanma enerjisinde bir tane gezegen var. Bir de yörünge var arkadaşlar. Ben ne yapmaya çalışacağım? Bağlanma enerjisinde de M kütleli bu uyduyu gezegenin yörüngesine oturtmaya çalışacağım. Yani buraya yerleştirmeye çalışacağım. Bu uydunun ya da cismin belli bir hızı var ve belli bir gezegenden uzaklığı var arkadaşlar. O yüzden ben ne yapacağım? Bu M kütleli cismin üzerine etki eden yine toplam enerjiyi bulacağım. Toplam enerjiyi sıfırlayan enerji yine bağlanma enerjisidir. Hemen öyleyse bakın bağlanma enerjisi için de şöyle altını çizelim. Toplam enerjiyi sıfırlayan. İkisi de arkadaşlar kurtulma enerjisi de bağlanma enerjisi de toplam enerjiyi sıfırlayan enerji. O zaman gelin hemen buradaki toplam enerjiyi de bulalım. E toplam eşittir E potansiyel artı E kinetik. Bakın burada ikisi de var arkadaşlar. Hem potansiyel enerji var hem de kinetik enerji var. Hemen yazalım yerine. Potansiyel enerji neydi? Eksi G M çarpı M bölü R. Potansiyel enerjiyi yazarken eksiyi asla unutmuyorduk. Artı G çarpı M çarpı M bölü iki R dediğimde ne oluyordu arkadaşlar? Kinetik enerji. Hemen düzenleyelim. Şunu iki ile çarpayım. Ne olur? Eksi iki G M M artı G çarpı M M bölü iki R. Şöyle biraz daha derleyip toplayalım arkadaşlar. Ne oldu? Eksi G çarpı M çarpı M bölü iki R. Bu kim arkadaşlar? Bu toplam enerji, bakın daha. Bağlanma enerjisine geçmedim. Bu toplam enerji. Ne dedik yine burada da? Toplam enerjiyi sıfırlayan enerji bağlanma enerjisidir. E hadi sıfırlayalım arkadaşlar. Sıfırlamak için yönünü ters çeviriyorum. G çarpı M çarpı M bölü iki R. Bu da kim oldu arkadaşlar? Bağlanma enerjisi oldu.
Evet, peki bağlanma enerjisi şuradan bir şeyle tanıdık mı arkadaşlar? Bir bakın aynısı çıktı mı? Bu, ben aynısını buraya da yazdım mı? Demek ki bağlanma enerjisi kinetik enerjiye eşittir de diyebiliriz arkadaşlar. Görüyorsunuz kinetik enerji denkleminin aynısı çıktı. Bu da bağlanma enerjisiydi sevgili arkadaşlar. Şimdi bu enerjileri şöyle bir e, hani hep gezegenleri konuşuyoruz ya arkadaşlar. Dünyanın e, güneş etrafında döndüğünü düşünelim. Ya da güneş etrafında dönen farklı bir gezegen olsun. Bu güneşin etrafındaki harekette bu enerjileri bir yorumlayalım istedim. Şöyle şuraya derleyelim, toplayalım. Eliptik bir yörüngemiz var. Güneş ve bir gezegen dolaşıyor arkadaşlar bu eliptik yörüngede. Şimdi bu yörüngede dolanan bir gezegen ne yapacak arkadaşlar? Diyelim ki K'dan L'ye doğru gelmiş olsun. K'dan L'ye gelirken arkadaşlar bu gezegen ne yapar bir bakalım. K'dan L'ye geldiği zaman, K'dan L'ye geldiği zaman bunun güneşe mesafesi ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Güneşe uzaklığı arttığı için çizgisel hızı azalır diyoruz. Buna Kepler yasalarında da değineceğiz ama burada potansiyel enerji olarak mutlaka bir bakalım, hatırlayalım. Çizgisel hızı azalıyorsa kinetik enerjisi de azalır. Kinetik enerjisinin azaldığı yerde ne olacak arkadaşlar? Potansiyel enerji artar. Çünkü toplam enerji değişmez. Evet, kütle çekim kuvvetine bakıyorum. Kütle çekim kuvveti yine mesafe ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Mesafe arttığına göre kütle çekim kuvveti azalır diyoruz. Eylemsizlik momentine bakalım hemen arkadaşlar. Eylemsizlik torku, eylemsizlik momenti M R kareydi. Mesafe ne yaptı arkadaşlar? R'si arttı. O yüzden eylemsizlik momenti artar. Ama gezegene etki eden çekim kuvveti tam güneşle aynı uzantıdan, aynı doğrultudan geçtiği için arkadaşlar net tork sıfırdır. Açısal momentum değişmez, yani korunur. Bakın bundan önceki gördüğümüz konuları da ne yapıyoruz arkadaşlar? İlerleyen konulara ekleye ekleye, bağlaya bağlaya gidiyoruz. Bu da böyle bir e, gezegenin hareketiyle ilgili bir yorumsal bilgi olsun arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz var. Hemen buna bakalım. M kütleli gezegenin etrafında dolanan K uydusunun. Şurada bir K uydusu var. Bir de dolanan L uydusu var. Şimdi arkadaşlar ne demişiz? K uydusunun potansiyel enerjisi, bakın altını çizelim.
K'nın nesini yazacakmışım? Potansiyelini yazacakmışım. Neye eşitmiş? E'ye eşitmiş. Bizden neyi istiyor? L'nin toplam enerjisini. Şimdi biz bunların e, formüllerini bulduk arkadaşlar. Hemen K'nın potansiyel enerji formülünü bir yazalım. Neydi potansiyel enerji formülümüz? Eksi, başındaki eksiyi hiç unutmayacağız arkadaşlar potansiyel enerjide. G çarpı gezegenin kütlesi M. K'nın kendi kütlesi küçük m. Bölü yarıçapı ne kadarmış arkadaşlar? Gezegenin merkeze uzaklığı R. Buna ne demişiz arkadaşlar? E demişiz. Şimdi bunu kime benzeteceğim? L'dekini buna benzeteceğim daha doğrusu. L cismi için yazalım. L cismi için ne istiyoruz arkadaşlar? L uydusu için toplam enerjiyi istiyoruz. Hemen toplam enerji formülünü yazıyorum o zaman L uydusu için. L uydusu için toplam enerji de neydi arkadaşlar? Yine eksi G çarpı M kaç? Büyük M. Küçük kütle yani gezegenin kütlesi dört M bölü iki çarpı R diyordum arkadaşlar. iki çarpı iki R. Ne oldu arkadaşlar? Hemen şöyle şuraya düzenleyeyim. Eksi G çarpı M çarpı dört M bölü dört R. Şu dörtler gidiyor. Yine ne geldi arkadaşlar bakın. Eksi G çarpı M çarpı M bölü R. Yani şunun aynısı geldi mi? Geldi. O zaman demek ki bu L uydusunun toplam enerjisi de yine neymiş arkadaşlar? E'ymiş. Bakın daha önceki bulduğumuz formülleri arkadaşlar, toplam enerji formülümüzü, e, kinetik enerji formülümüzü, bağlanma enerjisi formülümüzü, bunların hepsini e, kullanıyoruz sorularda. Yani bu konu şöyle bir konu arkadaşlar. Sizin çalışırken işte bağlanma enerjisidir, kinetik enerjisidir. Çalıştığınız o konular aynen soru olarak karşınıza geliyor arkadaşlar. Evrensel çekim yasalarındaki enerji konumuz bu kadar. Bundan sonra evrensel çekime devam edeceğiz. Kepler yasalarını inceleyeceğiz arkadaşlar bunun devamında. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.